Evet, önce yumuşak meyveleri, mesela portakalımızı atıyoruz. Birinci kademede çalıştırıyorum. Yumuşaklar birinci kademede çalıştırılır. Şimdi ise katı meyveleri, elma gibi, havuç gibi atıyorum. Ayva gibi attım ve bunu ikinci kademede çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 5-6 portakaldan bir sürahi meyve suyumuz oldu. Gel kızım gel. Elif, Elif gel. Neyse. <laughs> Bunun içine muz da atabilirsiniz. Ve biraz da bir kaşık da bal atarsanız tadından yenmez. Hüseyin Gülen çiftine teşekkürler. Hüseyin Gülen çifti oldu. <laughs>